İran'daki gösterilerde hayatını kaybeden 100 emniyet görevlisi için başkent Tahran'da cenaze töreni vardı. Binlerce kişinin katıldığı törene A Haber'de katıldı. İranlılar son gelişmeler hakkında düşüncelerini A Haber mikrofonuna aktardı. Ekber Karabağ'ın özel haberi gelecek.
İran'daki protestolarda göstericilerin yanı sıra hayatını kaybeden emniyet görevlileri de oldu. Sokak çatışmalarında yaşamını yitiren emniyet görevlilerinin yüzü için başkent Tahran'da cenaze töreni düzenlendi. Tahran Üniversitesi'nin önündeki törene katılan binlerce kişi ABD ve İsrail aleyhinde pankartlar taşıdı, sloganlar attı. A Haber ekibi de o noktadaydı. İranlılara mikrofon uzattı ve yaşananları sordu.
8 ve 9 Ocak gecesi Tahran'da protestolar sırasında hayatını kaybeden 100'ün üzerinde güvenlik görevlisi bugün başkent Tahran'da düzenlenen etkinlikle toprağa veriliyor. Bu sayı bile başlı başına o iki gecede Tahran sokaklarında yaşanan vahşetin boyutunu göstermiş oluyor.
یه مسیری رو برای مشخص کردن شهدا که این را تا
Sokaktaki bu meseleler bizim için kaygı verici değil. Kanımızın son damlasına kadar yönetimimizi, liderimizi savunmaya hazırız. Bu devrim 200-300 bin şehidin kanıyla bugüne geldi. Kolay olmadı. Trump'ın blöflerinden korkmuyoruz. Trump aslanın kuyruğuyla oynamamalı. Halk olarak sokaklarda kargaşa oluşturulmasına izin vermeyiz. Amerika'nın bir avuç dolarıyla kışkırtılan bir grup isyancının güvenliğimizi bozmasına izin vermeyiz.
Vatanımı, halkımı çok seviyorum. Trump'ın İran'a saldıracağını düşünmüyorum. Çünkü halkımız arasında birlik, beraberlik var. Nasıl 12 gün savaşını başaramadılar, bundan sonra da başarabileceklerini düşünmüyorum. Allah silahlı kuvvetlerimize güç versin.
ABD'ye karşı öfkelerini dile getiren İranlılar, olası bir askeri operasyona misillemenin güçlü olacağı görüşünde.
Bu kadar ölü verdik. İsrail ve Amerika bunu telafi edeceğimizi bilmeli. Savaş olsa da sorun yok. Biz savaşmak istiyoruz. Onlar değil. Yakında inşallah bizim adımıza iyi şeyler olacak. Amerika ve Siyonistler kargaşa çıkarmak için var güçleriyle çalışarak terörist grupları ülkemize karşı silahlandırdı. Onlar halkımızın nasıl bir dayanışma ve birliktelik içinde olduğunu anlayamadı. Trump bir kere saldırıyı denedi. Ülkemizden ağır bir tokat yedi. Umarım bundan ders çıkarmışlardır. Bunu bir kez daha denerse silahlı kuvvetlerimiz öyle bir hazırlık içindeler ki bölgeyi Amerikan askerlerinin mezarlığına dönüştürecek.